Sevgili seyirciler, Afganistan'daki çözüm kuşkusuz Türkiye'de, İran'da ya da Avrupa'da olmayacak. Afganistan'daki çözüm Afganistan'da olmak zorunda kalacak. Bunun için de ne Avusturya Başbakanı gibi mızmızlanmak lazım ne de kimi ırkçıların dile getirdiği gibi şu anda çaresiz bu insanları apar topar paketleyip geri göndermek gerekiyor. O yüzden önümüzdeki günlerde Taliban'ın Afganistan'daki hareketliliği ve oradaki coğrafyayı nasıl etkileyeceği, nasıl değiştireceği sadece Türkiye'nin değil, başta Avusturya olmak üzere bu konudan şikayet eden herkesin bir numaralı endişesi ve merak ettiği. Bakalım ne olacak? Gelin isterseniz bu hafta üçüncü konuşulan meselesine gidelim. Tunus'a götürmek istiyorum sizleri. Daha önce Muhammed Bouazizi adını duymuş muydunuz bilmiyorum. Kendisi bir sokak satıcısıydı. Sebze meyve satıyordu. Zor şartlarda geçiniyordu. Günün birinde zabıta bütün şeylerine el koydu, tezgahına. İttiştirdi, kakıştırdı, aşağıladı Muazzez'i ve de Bouazizi gitti, intihar etti. İşte dünya tarihine Arap Baharı olarak geçen Tunus'taki ateş böyle başladı. Bu ateş ilk olarak Tunus'taki yönetimi değiştirdi. Nahda hareketi Tunus'un başına geldi. Uzun yıllarda Tunus'u yönetti. Ta ki bu haftaya kadar. Bu hafta zaten sokaklara dökülen protestoculara Cumhurbaşkanı kulak verdi ve meclisi askıya aldı. Milletvekillerinin dokunulmazlığını kaldırdı. Ve başta Türkiye olmak üzere bir anda pek çok kişi Tunus'ta darbe oluyor dedi. Peki Tunus'ta gerçekten bir darbe girişimi vardı yoksa benzerlerini farklı ülkelerde gördüğümüz bir hükümet değişikliği miydi? İsterseniz bunu Nahda Partisi'nin basın sözcüsü, aynı zamanda Gannuşi'nin, parti lideri Gannuşi'nin de kızı olan Yusra Gannuşi'ye soralım. Yusra Hanım, bu bir darbe miydi? Direkt onu sorayım size.
We are witnessing a very dangerous situation in Tunisia.
Tunus'ta şu anda çok tehlikeli bir duruma şahit oluyoruz.
And Nahda Party, most political parties, most constitutional law experts, and civil society organizations in Tunisia have rejected the anti-constitutional announced by the president on the 25th of July.
Ennahda dahil olmak üzere Tunus'taki birçok başka parti, anayasa profesörleri ve sivil toplum örgütleri Cumhurbaşkanı tarafından 25 Temmuz'da açıklanan ve anayasaya ters düşen önlemleri reddetti. Bu maddeler hem anayasayı hem de Tunus hukukunu ihlal ediyor ve aynı zamanda Tunus demokrasisine, istikrarına ve güvenliğine tehdit oluşturuyor.
They violate the constitution and the Tunisian law, and that is why we are calling on the president to reverse these very dangerous announcements and to return to the democratic order of Tunisia.
İşte bu yüzden biz de Cumhurbaşkanı bu açıklamalardan geri dönmesi ve Tunus'un demokratik düzenine dönmesi konusunda çağrıda bulunduk.
Yusra Hanım, Raşit Gannuşi şu anda nerede tam olarak?
Mr. Ghannouchi is continuing as the Speaker of Parliament.
Gannuşi meclis sözcüsü olarak görevine devam ediyor.
As you know, suspension of Parliament is not something mentioned in Article 80 that the president appealed to justify his announcement.
Bildiğiniz üzere meclisin askıya alınması durumu Cumhurbaşkanı'nın kararlarını dayandırdığı anayasanın 80. maddesinde yer almıyor. Ulusal acil bir durum ya da yaklaşmakta olan bir tehlike durumunda bile 80.
Article 80, even in the case of a national emergency, even in the case of imminent danger, allowing the president to To announce exceptional measures.
madde Cumhurbaşkanı'na meclisi feshetme hakkı vermiyor. Tam tersi meclisin her şartta yürütülmesinin devamını zorunlu kılıyor ki yürütme yetkisi üzerinde kontrol sağlanabilsin.
Article 80 requires him to keep Parliament in a state of continuous session in order to provide some checks on executive power.
Yani meclisin askıya alınması yasa dışıdır ve anayasaya aykırıdır. Bizler de meclisin görevini yapmaya devam etmesini öngörüyoruz.
So the suspension of Parliament is illegal and unconstitutional, and we consider that Parliament should continue to play its role, and Parliament has held some online sessions of its bureau.
Meclis de zaten bürosunda çevrimiçi oturumlar gerçekleştirdi. Meclis sözcüsü de ülkenin en büyük partisi Nahda'nın lideri olmaya devam ediyor ve kendisi demokrasiyi savunan diğer partiler, yerel organizasyonlar ve uluslararası ortaklarla iletişim içerisinde.
The Speaker of Parliament also continues to be the leader of Ennahda Party, the largest party in Tunisia, and as such, he is in contact with other political parties and Tunisian organizations
Bu tehlikeli durumdan çıkmak ve demokratik düzene dönmek üzerine görüşmeler gerçekleştiriliyor. Demokratik düzen son 10 yıldır zorluklarla ve itirazlarla karşılaştı.
and international partners who support democracy to try and reach a way out of this dangerous situation and return back against authoritarianism.
Ancak hepimiz diktatörlükten demokrasiye geçmek adına çok emek harcadık. İnsanlar otoriter düzene karşı ayaklandı ve Arap bölgesindeki ilk demokrasiyi kurmayı başardık.
And we have built the first democracy in the Arab region, of which Tunisians are very proud and which continues to provide inspiration for the rest of the region.
Ve bununla Tunuslular çok gurur duyuyor. Bu demokrasi aynı zamanda bölgenin geri kalanına da örnek teşkil etmeye devam ediyor. Bu yarattığımız model çok önemli ve zorluklara rağmen demokrasimizi tehlikeye atmamalıyız.
This model is very important, and hence, despite the challenges, we must not endanger our democracy.
Son 10 yıldaki bütün kazanımlarımızı çöpe atmamalıyız. Hep birlikte bir araya gelip demokrasiye dönmek adına görüşmeler gerçekleştirmeliyiz.
We must not throw away all the gains we have made over the last 10 years, and we must all sit together.
Bu yüzden de politikacılar ve paydaşlar arasında diyalog kurmaktan başka hiçbir alternatifimiz yok.
There is no alternative to dialogue between politicians and other stakeholders in order to return to the democratic path and allow us to address the real and very urgent problems facing Tunisians.
Demokrasi yoluna geri dönmeliyiz ki Tunusluların karşılaştığı gerçek ve acilen çözülmesi gereken sorunları ele alabilelim.
Şu anda Tunus'ta meclis görev yapıyor mu, çalışıyor mu?
The Parliament Bureau, which includes the Speaker, the Head of Parliament, his deputies, and representatives of the various parliamentary blocs in the Assembly, that has held multiple meetings, starting from the first night of the announcement when the Speaker and his deputies and a number of MPs went to Parliament and were blocked from entering Parliament in an unprecedented and very dangerous scene.
Meclis Sözcüsü, Meclis Başkanı ve yardımcıları ve meclisteki belli ittifakların temsilcilerinden oluşan Meclis Bürosu faaliyete devam ediyor ve Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarının ilk gününden itibaren birçok kez buluştular. Eşi benzeri görülmemiş görüntülerde kararların açıklandığı ilk gece Meclis Sözcüsü beraberinde birkaç yardımcısıyla meclis binasına girmeye çalışmış, içeri alınmamıştı. O günden itibaren Meclis Bürosu birkaç kere buluştu. Bu krizden bir çıkış yolu bulmak için meclisin yeniden çalışmaya başlaması gerekiyor.
They have held a number of sessions since then, and we are stressing the need for the return of Parliament to allow us a way out of the crisis, even if there is a new prime minister or a new government or any new measures, they must, as required by the Tunisian constitution, go through Parliament.
Yeni bir başbakan, yeni bir hükümet ve hatta yeni kanunlar gelecekse de anayasanın da dediği gibi bu kanunlar ve onaylar önce meclisten geçmek zorunda. İşte bu sebepten acilen meclisin normal şekilde faaliyet göstermeye devam etmesi çok önemli ve meclisin yeniden açılması Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı tarihten sonraya kalmamalı.
So it is very urgent and very important to allow Parliament to resume its duties, and in any case, it must not go beyond the period announced by the president.
En başta Cumhurbaşkanı meclisi askıya alma süresini 30 gün olarak açıklasa da dün yayınlanan resmi karara göre bu 30 günlük sürenin her seferinde uzatılabileceği açıklandı. Bu durumdan dolayı ciddi bir şekilde alarma geçtik ve endişeliyiz.
However, we were very concerned and alarmed to see that although initially the president announced that this will be for a period of 30 days, the official decree published yesterday says that these 30 days are renewable.
Bu çok tehlikeli. Aynı zamanda anayasaya aykırı bir durum ve ciddi bir tehdit oluşturuyor. Çünkü hali hazırda çok tehlikeli ve eşi benzeri görülmemiş bu durumu geçici olmaktan kalıcı olmaya doğru sürüklüyor. Ve hal böyle olursa bu durum Tunus'un demokrasisine ve istikrarına ciddi bir tehdit oluşturur.
This is very dangerous and against the constitution and constitutes a grave threat because this may say and to the rest Of the region and the world.
Hatta daha da genel olarak bölgeye ve dünyaya da.
Sokaklarda durum ne? Çünkü bir ara ilk başlarda halkı sokağa davet edilmişti. Sonradan şimdilik duralım denildi. Şu anda sokaklarda hareket var mı acaba? Bir müdahale oluyor mu?
Following the president's announcements, there were protests.
Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarının hemen ardından protestolar oldu.
Tunisians came out to protest in front of the assembly, to protest against the suspension of the assembly and the attack on Tunisian democracy.
İnsanlar sokağa çıktı, meclisin önünde protestolar gerçekleştirdiler. Hem meclisin kapatılmasını hem de Tunus demokrasisinin tehdit edilmesini protesto ettiler.
Since then, we have called for calm and vigilance and called on Tunisians to remain ready to defend their democracy by all state institutions, civil society organizations, to reach consensus on a way out of this very dangerous situation.
O günden beri halkı sükunet ve sakinliğe davet ettik ve Tunusluları demokrasilerini her türlü barışçıl yolla savunmaya hazır olmaya çağırdık. Şu anda da politik adımlara odaklanıyoruz. Bu çok tehlikeli durumdan çıkmak için bir anlaşma zemini hazırlama adına başka partilere ulaşıyoruz.
We have seen certain worrying signs, some arrests,
Bütün devlet kurumlarına ulaşıyoruz ve sivil toplum kuruluşlarıyla görüşme halindeyiz. Birkaç endişe verici durumla da karşılaştık.
some storming of media organizations, some signs of
Tutuklamalar oldu, bazı medya kuruluşlarına saldırıldı, gazetecilere işlerini yapma izni verilmedi ve bu durumun herkes tarafından kınanması gerektiğine inanıyoruz.
stopping journalists from their duty.
Yani binbir zorlukla kazandığımız ve anayasamızda da güvence altına aldığımız haklarımızın ve özgürlüklerimizin Tunusluların büyük fedakarlıklar yaparak kazandığı hak ve özgürlüklerin heba edilmesini istemiyoruz.
And we believe this must be condemned by all, and we must not allow our hard-won rights and freedoms enshrined in our constitution and for which Tunisians have given so many sacrifices to be ever sacrificed.
Yusra Hanım, şu anda kurumlar arasında Tunus'taki durum nedir? Başbakanla Cumhurbaşkanı arasında bir iletişim var mı?
Right now, as you know, there is no prime minister because the president's announcements illegally and violating the institution, the posture,
Şu anda bildiğiniz üzere bir başbakan yok. Çünkü Cumhurbaşkanı anayasayı göz ardı ederek ve kuralları çiğneyerek başbakanı ve beraberindeki bütün hükümeti görevden aldı.
sacked the prime minister and the whole government, which is something that the constitution does not allow the president to do.
Anayasa Cumhurbaşkanı bu hakkı tanımıyordu. Ancak geldiğimiz noktada bir başbakanımız yok. Cumhurbaşkanı ile diyalog zemini oluşturmaya gayret ediyoruz.
However, right now we have no prime minister.
Ancak henüz bu yönde bir gelişme olmadı. Bütün partileri, milletvekillerini, Cumhurbaşkanını, bütün ulusal kurumları bir araya getirebileceğimiz bir diyalog zemini kurmak için çalışmaya devam ediyoruz.
We are trying to reach dialogue with the president, but currently that has not started, and we continue to call on a dialogue that brings everyone together, all political parties, MPs, president, all national organizations as a way out of this.
Cumhurbaşkanına hükümette yapılacak herhangi bir değişikliğin önce anayasaya saygı duyan bir şekilde mecliste onaylanması yönünde çağrıda bulunuyoruz. Şu ana kadar Cumhurbaşkanı'nın yaptığı tek bir atama var ve o atama da anayasada yazanlara ters düşerek başbakanlık pozisyonuna yapılmadı.
We call on any change in the presidency to ensure that any change in government must go through the parliament in a way that respects the constitution.
Halbuki başbakanın seçilmesi lazım ki bir hükümet kurulsun. Hükümetin görevden alındığı bu durumda bile bir başbakan seçmedi.
Currently, the only nomination that has been done by the president is not the prime minister, who would then form a government as required by the constitution, even in such a case that the government is dismissed.
Önce başbakan atanmalı ki sonrasında kabinesi kurulabilsin. Ancak onun yerine Cumhurbaşkanı'nın kendi ulusal güvenlik danışmanının İçişleri Bakanı olarak atandığına şahit olduk. Olayların bu şekilde gerçekleşmesi hem anayasaya aykırı hem de biraz endişe verici.
The prime minister should be appointed first, and then the way out for forming a new government through allowing the assembly to return to work and trying to respect the constitution and work with all political parties and national organizations in order to end this very dangerous crisis.
Biz de tekrardan Cumhurbaşkanı aldığı önlemleri geri alması, meclisin göreve dönmesine izin vermesiyle yeni bir hükümet kurulması, anayasaya saygı göstermesi ve bütün partiler ve ulusal kurumlarla birlikte çalışması yönünde çağrıda bulunuyoruz. Çok tehlikeli bir kriz durumu son bulsun.
Yusra Hanım, siz ne bekliyorsunuz? Bu süreç nereye evrilir? Bu işin sonu ne olur sizce?
Right There are many efforts on our part and other political parties and civil society organizations and from international partners as well, who are calling for a return to democracy as soon as possible.
Şu anda hem bizim tarafımızdan hem de diğer partiler tarafından, hem sivil toplum kuruluşları tarafından hem de uluslararası ortaklarımız tarafından bir an evvel demokrasiye dönüş yapılması yönünde çalışmalar yürütülüyor. Ancak endişe verici durumlarla da karşılaşıyoruz.
However, we are also seeing worrying signs of the trying to prolong this situation, and we're seeing a power grab by the president trying to take control of the executive, the legislature, and the judiciary in a very dangerous precedent, something that Tunisians have revolted against in 2010.
Bu sürecin uzatılmak istendiğini görüyoruz. Cumhurbaşkanının güç kapma peşinde olduğunu ve yasama, yürütme, yargı organlarının tamamı üzerinde hakimiyet kurmaya çalıştığını görüyoruz ki bu çok tehlikeli bir emsal. Tunuslular 2010 yılında tam da bu duruma karşı ayaklanmıştı. Diğer taraftansa Cumhurbaşkanı'nın çağrılarımıza kulak vereceğine ve Tunus'un son 10 yılda kurmuş olduğu ve hepimizin gurur duyduğu anayasal düzene ve demokratik modele döneceğine dair umutlarımız da hala mevcut ve bizler hiçbir durum altında kurduğumuz bu düzenin çöpe atılmasına izin vermemeliyiz.
On the other hand, we still have hope that the president will listen to all our calls and return to respect of the constitution under any circumstances.
Sevgili seyirciler, 5N1K'yı bugün de bitiriyoruz.